Selamlar dostlar. GroN burada, eğlence yanında. Bugün sizlerle beraber One Armed Robber oynuyoruz.
Ata.
Ve yanımda ise Ata var. Arkadaşlar hemen başlayalım da bir yandan da ben oyunu anlatayım. Oyundaki amacımız tek elimizle soygun yapmak. Ee, gerçekten çok eğlenceli bir oyun. Oynamanızı tavsiye ederim. Oyunun adı One Armed Robber. Oynarsanız vallahi acayip eğlenirsiniz. Hele arkadaşlarınız varsa.
Tek başına da eğlenebilirler ya. Kötü tek başına oynanacak da bir oyun yani.
Evet. Dur bir dakika.
Eğer canınız sıkılıyorsa vesaire oynayabilirsiniz.
Güvenlik var, güvenlik var. Şöyle geç.
Tamam. Şöyle.
Güvenliğin alarm kapa... Kalk kamera. Kamera, kamera. Alarm kapatma şeyi var mı?
Oo.
Dur. Alarm kapatma var, kapatma var.
Kameranın altından devam edelim.
Dur ben onu öldürüp
Hayır, ama orada insan var. Oğlum orada bir, biri daha var.
görmez.
Demedim biri daha var diye.
Seni gördü oğlum, kamera gördü seni.
Kamera mı yok?
Arkadaşlar her yapamadığımızda baştan başlıyoruz. Bu yüzden fazla yap, yap yapmamayı deneyelim. Konuşamadım. Dur. Oğlum niye tekme atıyorsun şey? Beni bekle beni.
Ben kapıyı açıyorum. Ya kapıyı açacağım seni.
Tamam beni bekle. Tamam sen kapıyı aç, geldim ben.
Çok hızlıymış lan, iyi ki almışım.
Yalnız sen silahlarını unutmuşsun. <laughs> Eh.
Hırsıza bak be. Hırsız bir şey unutuyor.
Dur dur dur.
Eşyalarını unutuyor hırsız.
Gel buraya. Bak kameraya dikkat et. İlk önce kamerayı indirsek. Sonra adam gelince adamı indirsek.
Hayır indirme indirme. Tamam geç. Ya bekle, kamera bir daha dönsün.
Sen buraya geç.
Vuralım, tutuklayalım. Bekle.
Hayır kamera bana dönüyor.
Kamerayı kamera değil. Kırma, buraya gel. Tamam gitsin. Ay gitmiyor.
Adam bizi görecek ama.
Görmez.
Dur kamera dönünce kameraya sıkalım. Adam gelince adama sıkıp hemen şey yapalım.
Sen git şunları şey yap. Tutukla.
Arkadaşlar sus, sessiz olalım. Kaçamazsınız. Tamam ben bunları yakaladım. Kaçarsanız kafanıza sıkarız.
Güzel. Oo, oo, kamera.
Kamera mı? Dur. Eşyalar eşyalar. Gel eşyanı al.
Kamera.
Eşyanı al. Eşyanı al.
Kapa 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 kapa.
Git eşyanı al.
Nerede? Buradan gideceğiz buradan. Orada orada dışarıya çıkıyor.
Ben sana eşyanı al diyorum.
Görme.
Burada utility var. Ama kapısı kilitli. Dur dur. Bekle bekle. Geç.
Burada da var, burada da var.
Kamera dönsün. Kamera dönsün. Ney var?
Güvenlik. Vuralım, buraya getirelim, direkt okutalım.
Ama aa dur. Güvenlik şeyi mi?
Tamamdır. Al hemen koş okut, koş okut. Arkadaşlar e, güvenlik öldürünce telefonlarında alarm çıkıyor. Dur onu tutuklayayım. Alarmı kapatamazsak alarmı kapatmak için düğmeler var.
Kapa orayı. Açma.
E, alarm çalıyor ve tüm görev başarısız oluyor.
Bak.
Şimdi ne yapıyoruz? Baba kafasına mermi yemiş.
Şimdi o kapı var. Kapıyı açacağız. Dur bekle, ben kapıyı açacağım. Kamera dönsün.
Oğlum bu açık.
Bu bu. Ha bu açıkmış. Oh oh oh, oh. Gözüküyorum.
Dikkatli ol. Hop hop hop, burası direktmen bankaya çıkıyor. Sakın burayı açmayalım.
Evet dedim mi? Dedim mi?
Ben bu adamı böyle tutukladım.
Burada güvenlik var. Az kalsın gözüküyorum, vurmak zorunda kaldım.
E neyle şey yapacaksın?
Arıyorum şu an. O sıçtık. Tık.
Sıçtı diyorsun.
Aman ha. Aman ne ki. Yanlış çizdik, sorun yok. Anladık abi.
Security'ye dikkat edelim. Orada durdurma şeyi olmayabilir.
Anladık olayı zaten.
Hadi gidelim.
Döküldü her şey.
Benim mi?
Sen kapıyı aç beni gel. Yok benimki.
Ha tamam. Açayım ben kapıyı.
Keşke böyle lağım açma gibi bir şey olsa direkt girsek ya. Ne kadar kolay olur ha.
Evet. Ama oyunda bazı itemlar var. Böyle kameraları falan ekliyor.
Ha, onlar alırız ya.
Dur. Köşeye geç.
yirmi otuz levelden sonra çok kolay olur onlar.
Dur bekle. Ben onu öldürüp okutayım mı?
Kamera görmüyor. Vur, çabuk vur. Aa görmedim ben.
Dur dur dur. Okut hemen. Ben insanları hemen tutukluyorum.
Nerede? Nerede? Ha.
Arkadaşlar kesin sesinizi. Kaçamazsın. Aferin size. Oğlum bak ikinizi de var ya bak. Şap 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 şap.
Zaten çizelgesini çizdik. Kameraya dikkat et bu arada.
Ee, burası değil. Hop kamera kamera. Kamerayı kıralım.
Kırma kırma. Sakın hayır. Hayır bak yakalanırız. Lan.
Gel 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 gel. Kameranın altına.
Döndüğü gibi koşuyoruz, vuruyoruz.
Lan. Kardeşim.
Nasıl gözüküyor?
Ben gözükmedim. Bak o kamerayı vuralım diyorum.
Kanka vurursak ünlem çıkıyor.
Birisi gelirse öldürür, okuturuz. Orada okutma yeri var. Bak bir kere beni dinle. Bir kere beni dinle. Hadi. Beni dinlemiyorsun ki hiç. Şöyle açayım.
Ben daha kolay bir şey buldum.
Ney? Ne oldu?
Girdim bile ben.
Nerede? Camdan mı?
Evet.
Tamam ben de arkadan gireyim.
Adamı öldür...
Bu kadar kolay.
Ne ara öldürdün oğlum adamı?
Bu kadar kolay işte.
Dur dur dur. Ben kamerayı bekle ya.
Oğlum ben ikinci şeyimi alamayacağım.
İndirdim ben kamerayı.
Gelsin.
Hemen okut. Okut okut.
Hemen okut.
Tamam bende bende.
Sen okut.
Bak bu kadar.
Ben de şuradan çantamı alayım.
Gördün mü?
Ben çantamı alayım.
Dur bakayım burada güvenlik. Ee, dur burada biri var. Hemen şey yapıyorum. Hop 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 hop. Özür dilerim özür dilerim. Yokum ben. Tamam.
Gel buradan gireceğiz.
Şimdi bir dakika. Şurası şey mi? Ona bakayım bir.
Buradan buradan. Hayır oğlum orası açılmaz.
Ha doğru, bu power lock değil mi? Ama aç diyor bak, açılıyor.
Evet. Açılıyor mu?
Açayım mı?
Ama o zaman. Ay, kırmızı gözükmüyorsa aç.
Ha kırmızı kırmızı kırmızı. Son, sonradan gözüktü.
Gel.
Dur dur dur. Güvenlik var.
Hayır oğlum içeride.
Tamam o zaman içeriye girmeyelim. Yukarıda dur. Bak.
Dur şu yukarıda kartları açalım, kapıları açalım.
Dur dur dur. Ben onu ben onu şey yapayım.
Aa,
Sen bak güvenlik var mı?
kamera var. Ka- Biri geldi.
Öldür. Ben de ben de ben de ben de. İyi tamam sen de. Dur burası nereye açılıyor?
Güzel. Burada da var.
Bak burası kaçış kaçış kaçış.
Nere?
Bak orası işte.
Tamam, güzel. Kamera var.
Senin kafanı sikeyim.
Bir daha olmazsa artık bodoslama, tamam mı?
Biraz dikkat ettim var ya. O da o zaman yok oğlum.
Var.
Yok öyle olmuyor ya. İki saat polislerle uğraşamam ben.
İyi tamam o zaman gir camdan. Eş oğlum.
Ben camdan geliyorum.
E eşyaların eşyaların.
Direkt tutukla içeri girdikten sonra bak sonra kaçıyorlar.
Oğlum bir dakika ya. Tekrardan başlatsana.
Niye?
Adam beni gördü en baştan hadi.
Görsün kaçmadı.
Kaçtı.
Kaçmadı burada işte.
Ha.
Tutukladım.
Bazıları şey yapıyor yani. Kaç, kaçıp güvenliğe söylüyorlar.
Oğlum sen şeyi nasıl aldın lan?
Neyi?
Alamadım.
Hop hop hop.
Seninki mi benimki mi?
Kanka biri geliyor.
Tıkla.
Oh tamamdır. Burası kaçış.
Dur bekle beni bekle. Sakın kamerayı kırma. Oğlum benim eşyalarım nerede?
Oğlum. Ne bileyim ben. Ben kamerayı kırıp adamı size şey yapayım mı?
Bu buraya kim fırlattı? Dur bekle bekle ben geleyim.
Çabuk gel. Dur ben kırıyorum kamerayı. O da olabilir. Ben de ben de ben de bırak oğlum. Heh.
Ben de yapmayı biliyorum.
Ba- bana ne, ben de biliyorum.
Burayı açma. Bir dakika orada ne var? Tamam. Birazcık daha dikkatli olursan bak yaparız tek.
Bak yukarı doğru yavaşça. Kapı kapanma sesi geldi bu arada. Burası nereye? Çıkıyor.
Orada güvenliğin olduğu yere.
Dur dur dur, kamera kamera vardı ya.
Dur şimdi bekle.
Ona dikkat et bak, yakalanma.
Dur, hala bakıyor kamera.
Git.
Oo, çok hızlı, çok hızlı. Nereye kapatacağım?
Okut. Orada var ya oğlum. Lan burada lan burada.
Heh, kapattım.
Bak, kameraya dikkat et yine.
Geçeceğim hemen. Ki, kırıyorum, kırayım.
Geçme. Hayır kırma, dur bekle. Security'ye geldik zaten. Ne kırıyorsun?
Nerede ki security?
Orada.
Lan seni gördüm.
Nasıl gördün oğlum?
Beni dinle. Zaten orada iki tane var. Durdurma şeyden. Gel hadi.
C kapat yavaşlatalım. Uzun olacak gibi geldi ona.
Şu anda on bir dakika olmuş.
Ha.
Al çantayı. Çantayı al. Heh. Bekle, ben seni çantaya getiriyorum.
Benimkini de uzat.
Nasıl getireceğim?
Nerede?
<laughs> Dışarıda kaldı.
Nerede lan? Ha. Çantayı cidden dışarıda mı bıraktın?
Oğlum benim iki, iki tanesini nasıl aynı anda alayım?
Uzatsaydın. Bura nere lan?
Doğru.
Ha.
Utility, oraya kart lazım. Ben kırıyorum şeyi.
Gel. Lan oğlum benim çantam orada. Ha.
Oğlum bak. Eğime gel.
Hemen gir. Gel hemen hızlıca gerçekleştirelim.
Geldim geldim. Zaman kaybetmeden.
Güvenlik var burada.
A- al onu. Biri geliyor. Güvenlik geldi.
Gel vur onu da. Vur onu. Ha oraya okutacaksın. Orada bak dışarıda.
Gördüm.
Okut onu. Tamam bu kadar. Gel şuradakini tutukla.
Dur bekle, kaçışı açayım.
O, oraya da bak.
Heh.
Tamam. Bu kadar. Gel sonra.
Burada bir şey var mı?
Ama zaten.
Yok.
Gel tutukla bunu da. Al bu kadar. Gel sonra.
Aa, kart kart kart.
Kartal.
Aa, utility utility. Gel. Okutalım bunu. E, aşağı kat. Kapattım alarmı. Burada ne var oğlum, bu ne?
Ben de kameraları kapattım.
Tamam.
Tamam şimdi ne yapacağız?
Ee, şimdi
Her şeyi kapıyı aç. Burada bir yerde bir anahtar var galiba ya.
evet evet gel.
Kamera şey var mı?
Gel gel, açıyorum ben.
Ha gel bak buraya gelmedik. Gel gel.
Oğlum açıyorum.
Bura. Tamam aç bak burada yer var yani.
Açtım.
Ofis diyor.
Dur burayı da açayım.
Ofiste ne var? Vardır.
Ofis kanka, müdürün ofisi.
Ha gel ofise giriyorum ben.
Aa doğru, burayı. Kanka bize kart lazım.
Tam ofiste işte diyorum ya.
Dur bekle, geliyorum, beni bekle. Oğlum buradaki adamı tutuklamamışız. Adam bizi yok eder. Bak yakalanıyordun, gördüm şeyi.
Tamam vurdum adamı oğlum.
En üstte misin?
Hayır ikinci kattayım. Şimdi burada kod okutma yeri vardı sanırsam. Değil mi? Aşağıda mıydı orası?
Aşağıda. Hangi kodu ya?
Hı. Kart aldım oğlum ben.
He o zaman en aşağıda gel. İçime girme, içime girme. Gel gel oğlum, nereye gidiyorsun?
Geldim.
Burada.
O değildir oğlum buranınki bence.
Ne, nereden biliyorsun? Aç bakayım. Ne oldu?
Buraymış.
He tokatlayayım.
Dur bir. Bak gördün mü? Bak bize her zaman kaosa gerek yok.
Yani.
I gotta do it, man.
Ama kaos çıkarmayı da severiz.
Al. Boşalt bunları.
Haydi babu. Ben, ben bunu götürüyorum.
Hadi gel. Gel götürek.
Para. <laughs>
Burada var.
Bir de para mutluluğu satın alamaz diyorlar. Aynen. Kesin öyledir. Para, aşk mı para mı ya? Aşk diyenleri hiç anlamıyorum.
Haklısın.
Oysa ki yani parayı gördükleri gibi şey yapıyorlar. Paraya tapıyorlar neredeyse.
Çok haklısın kral.
Tabii oğlum. Abin haklı.
Sen de ve burada.
Ama sen ise haklısın, haksızsın.
Ben ne diyorum adam işte bana ne diyor görüyor musunuz arkadaşlar?
Sen ma- sen oğlum insan değilsin sen. Sen sen imparator.
Yuu.
İmparator.
Adem evvelinden beri.
Yeah.
Para.
Para.
Şeydekileri de mi soysak lan?
Money.
İnsanları öldürüp hemen.
Yani, yani.
Ne?
Aynı para. Bir şey değişmiyor ki oğlum çok.
Daha çok.
Bir şey olmaz olsun. Biz sessiz yapıyoruz yani. Hırsızlık demek sessiz demek yani demek yani.
Soygun ise sesli böyle çataputa. Biz hırsızlık yapıyoruz.
Şimdi hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Moneyleri aldıktan sonra bizim kötü iş. Bakayım ne kadar olacak.
At içeri.
Buna göre belki içeridekiler de alırız.
Sen de şu an gir içeri. Ay.
Biraz daha alalım ya. Biraz daha alalım.
İyi tamam, şunları boşalt içlerini.
Boşalt.
Ya da dur, yedekler yedeği alalım. Ben aldım bir tane yedek.
Bekle beni.
Bak buradan girelim. Arkadan girelim. Sen önden gir, ben arkadan.
Beni bekle.
Oğlum bak.
Aslında hepsini tutuklasak, bekçilere vursak bunları da sessizce halledebiliriz bu arada.
Öyle yapacağız zaten. Yanlışlıkla mermi gitti, dur. Lan oğlum bak, biri kaçıyor.
Aa ben yap.
Kanka bak, kaçmayı deniyor.
Okutma yeri yok ki bunun. Okutma yeri nerede?
Lan oğlum.
Okutma yerleri yok kanka. Boş ver. Direkt soyak.
Yapma.
Oğlum soyma bir şey, soyacak bir şey yok ki.
Aa. Al paraları kaç babu. Kaç kaç. Tıra kaç.
Onun yaşında ama. <laughs>
Ne bileyim, canım istedi. <laughs> Hadi bas. İşte bu.
Aa ben level yedi oldum.
Bakayım ben de. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Daha çok One Armed Robber bölümü gelmesini istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Bir dahakine daha sessiz mi gidelim yoksa direkt ben çatışalım mı? Yorumlara yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.